Gayrettepe Florence Nightingale Hastanesi'ndeyiz. Aslında bunu söylemeye gerek yok. Çünkü bütün yatması gereken hastalarımı Gayrettepe Florence Nightingale Hastanesi'nde ameliyat ediyorum. Asistanım Elif Zehra Hanım. Kendisi hem hemşirem hem de aynı zamanda asistanım. Birlikte bir ameliyata gireceğiz. Bugün zorlu bir ameliyatımız var. Daha önce dudak damak yarığı nedeniyle yirmi sene önce ameliyat ettiğim bir hastanın iyileşmesi tamamlandıktan sonra burnunda şekil bozukluğu meydana geldi. Biz buna cleft lip nose veya dudak yarığı burnu diyoruz. Normal burun ameliyatına göre daha zor bir işlem ama nasıl yapılacağını bildikten sonra hiçbir ameliyat zor değil. Ne düşünüyorsun?
Heyecanlıyım hocam. Hocam kaldım. <laughs>
İçinden bir şeyler söylemek geliyorsa söyle.
Heyecanlıyım. İnşallah güzel ve başarılı bir ameliyat geçireceğiz. Sizle birlikte her geçen gün bilgilerime bilgi katıyorum. Bu ameliyat da benim için çok kıymetli.
Doğum bir insanın hayatındaki, bir ailenin hayatındaki en önemli olay. Ve ilk çocuğun ağlama sesiyle beraber anne ve baba onu görmek istediği zaman karşılarında her gün rastlanan bir yavru görmek istiyorlar. Halbuki dudak yarıklı bir yavru bu resimde göreceğiniz gibi oldukça farklı görüntüde. Dudak yarığı doğuştan kapalı olması gereken dudağın yarık olması. Biraz önce resimde görmüştünüz nasıl bir şey olduğunu. Burada dudak yarığının dereceleri var tabii. Sadece dudağın bir kısmında yarık olabildiği gibi dudaktan sonra onun hemen arkasındaki dişlerde de bir yarık olabiliyor. Hatta bazılarında damakta da bir yarık olabiliyor. Dudak yarığı olan çocukların emme, anne sütünü ve biberonu emme yeteneği diğer çocuklara göre daha düşük oluyor. Ama tedavinin en çok istenen tarafı çocuğun normal bir çocuk gibi istenmesi. Dudak yarıkları her zaman tek taraflı olmuyor. Bazıları da çift taraflı oluyor. Böyle olduğu zaman hem görüntü daha komplike oluyor. İşte burada bir çift dudaklı dudak yarığını şimdi ekrana getirecekler. Hem de onarımı biraz daha farklı oluyor. Dudak yarıkları tek başına olmayabilir. Damak yarığıyla birlikte de olabilir. Veya damak yarığı tek başına da olabilir, dudakta bir şey olmadan.
Damak yarıklarının iki önemli problemi var. Birincisi, damakla burun arasında bir perde olmadığı için çocuk emmeye çalışırken yutmaya çalışan besin burnundan geri gelir.
Hı hı. Hı hı.
Bu da çocuğun beslenmesini ciddi ölçüde engeller.
Engeller.
Artı bu hareketleri yaparken hafif de olsa akciğere küçük küçük kaçmalar olabilir. Bu da çocukta öksürük ve daha sonra akciğer enfeksiyonlarına yol açabilir. Çocuklar konuşur.
Hı hı.
Fakat her harfi net bir şekilde çıkartamadıkları için konuşmaları zor anlaşılır.
Çıkartamaz.
Hatta bazen anlaşılamaz bile. Yanlış anlamamak lazım. Dudak yarıklı çocuk konuşamaz diye bir olay yok. Konuşabilir.
Hı hı.
Ama her kelimeyi çıkartamadığı için karşı taraf tarafından anlaşılamaz. Damak yarıklarının, şöyle söyleyeyim, onarılması için zaman erken olmalı.
Hı hı.
Çünkü çocuk konuşma için hareketleri dokuz aylıktan itibaren başlıyor. Ve bu yüzden bir damak yarığı ideal olarak çocuk dokuz aylık iken onarılmalı. Ama her dokuz aylık çocuk dudak yarığı gibi o yaşa göre ciddi bir ameliyatı kaldırabilecek durumda olmayabilir. Çünkü bunlarda beslenme ve gelişme geriliği ortaya çıkabiliyor, kansızlık ortaya çıkabiliyor. Onun için bazen yaş dokuz aylıktan daha ileriye de atılabiliyor. Örneğin on ikinci ayda veya on sekizinci ayda. Yalnız bir buçuk yaş çok önemli bir dönem. Çünkü bir buçuk yaşında artık çocuğun konuşması şekillenmeye başlıyor. Ve bir buçuk yaşından sonra onarılan damaklarda yaşın uzamasına bağlı olarak kalıcı konuşma bozukluğu olma ihtimali artıyor. Plastik ve rekonstrüktif cerrahlar yapar. Yani bulunduğu bölgeye bakarak o bölgeyle ilgilenen hekimler değil, plastik cerrahlara bu hastaların getirilmesi lazım. Özellikle bunu vurgulamak istiyorum.